Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber köyümüzü tanıtma videosu çekiyoruz.
Bugünkü köyümüzü tanıtım videosu çekiyoruz.
Hadi videoya başlayalım.
Hadi videoya başlayalım arkadaşlar. Videoyu bir iki dakika keselim arkadaşlar.
Videoyu durdursana.
Tanıt.
Ne diyeceğiz?
Şimdi Yusuf'u tanıtacağım arkadaşlar. Bu benim kuzenimiz.
Bu bizim kuzenimiz.
Baba tarafından kuzenimiz bu bizim. Vurma lan çocuğa.
Acıyor. Acıyor.
Sen de ona vur ensesine bir tane de ödeşin.
Ödeşek.
Ödeş. Heh, tamam. İyi. Evet arkadaşlar, bu benim kuzenim.
Dövüşeceğiz oğlum.
Evet
Ha.
10 yaşında.
arkadaşlar, bugün köydeki hayvanlar falan tanıtacağız. İneklerimizi falan. Hadi videoya geçelim.
Hadi geçelim.
İnekleri falan tanıtalım.
O.
Kuzenim
Arkadaşlar bu arada hastayım. Hasta da olsam video çekiyorum ama birazcık like atın be. Kralsınız hadi. Hadi. Hadi ne olur.
İzlenile like atmayı, abone olmayı
Hadi videoya geçelim.
like atın, abone olun.
unutmayın arkadaşlar.
Aynen. 30 abonede dediğiniz gibi 30 abone olsam bile hasta olarak.
Yoksa YouTube İlk burayı tanıtakla gelin.
Ha?
Evet arkadaşlar.
Evet, uzaklaşın biraz da ağaçları da çekeyim.
Burada ağaçlar falan.
Ha, orada kalın. Rüzgar burası. Oğlum ben kameramanım, sen konuşsana.
Evet arkadaşlar.
Sesli konuş.
Burada elma var. Burada elma ağacımız var ama
Elma ağaçları, şeftali ağaçları,
Elma.
şeftali ağaçları, dut
dut ağaçları.
Elma, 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 dur.
ağaçları,
Erik, şeftali.
erik, şeftali falan filan var.
Başka ne var lan?
Ondan sonra
Nektarin var.
Yusuf sen kaç doğumlusun?
kaç doğumlusun?
2010.
Ha, 2010'lu mu?
2010'luyum.
Arkadaşlar ben Yusuf'tan bir ay, bir yıl, bir ay büyüğüm.
Sen kaç yıldız? Sen kaç Ha.
2011.
2011.
Yok lan, sen büyük oluyorsun.
<laughs> Öyle ben oluyorum.
Tabii bir ay bu büyük arkadaşlar. Yusuf büyük benden bir ay.
Hadi inekleri tanıtak gel.
Hadi çıkak gidelim hadi.
Gel hadi.
Yusuf'u çekiyorum ben.
Ama az erik.
Gel bak.
Yusuf'la ya o pişeri yenmez lan o.
Şuradan bir erik alalım.
Gelin şeftali yiyelim.
Ya veri var mı ya?
Gel şeftali alak şeftali.
Kamerama.
Efendim ben kameramı mı ya işte? Şeftali alalım şuradan Yusuf'a uzak.
Şeftali.
Ah. Aa, boyumu
Benim gözüm. Arkadaşlar şunu 2 dakika tutsana kamerayı. Tamam.
Evet.
Ve
Alabileceksen al. Aldım birini şu elmayı.
bana niye vermiyor onu?
La sıra sende he. Ben şuradan kendimi uzanacağım.
Hadi al, hadi.
Aldım.
Tamam.
Kameramanla haber bana.
Evet arkadaşlar, burası ahılın diğer girişi.
Aa, diğer girişi.
Oğlum tavukları göstersene bana böyle.
Tavukları gösterek.
Evet arkadaşlar, bunlar da bizim tavuklarımız.
Bir keresinde tam tamına
Her şey organik değil mi Yusuf?
Organik.
ya top patladı ya.
Şeftali değil bedava.
Bizim patlak top ya.
Eski tavuğumuz var.
Ya tavuğumuz vardı be.
<laughs>
Arkadaşlar.
Annemden bitirdim. Tavuk taşlar.
Hadi gidelim. Gelin inekler tanıyalım.
Ben
Şimdi ineklerin oraya gidiyoruz. Videoyu da orada açacağım. Evet arkadaşlar, burası kümes.
tavukların evi.
Evet.
Abi kaçın oradan.
Niye?
Oradaki civcivlerini alırsan tavuklar sizi kakalıyor.
Oo gerçekten bak civciv bak ya.
Evet.
Ama gel bak. Ama bir civciv tavuk bir şurada var, bir de şurada var. Bir orada tahtanın arkasında var, bir de orada var.
Arkadaşlar izleyin.
Evet, hadi çıkalım.
Oo gerçekten lan o Rıza bu muydu lan seni kovalayan?
Hı? Bu da. Bu da bizim çilli kızımız. Bakın civcivlere.
Yanına düşün. Başladı. Ama Rıza şu
İn.
Evet arkadaşlar, bura ahıl.
tavuk. O gürk tavuk bu mu lan? O gürk tavuk o mu?
He? Yumurtlamış tavuk.
Civcivin adı lan onun.
Hayır. Yayla.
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 Bir ben aslanı seveceğim.
Yayla.
Aslan.
Hayır.
Göksu.
Aslan gel buraya.
Hayır.
Aa bakın.
Beşiktaş.
Rüzgar isimlerini tanısana.
Bu aslan.
Evet arkadaşlar. Bunun adı Yayla ama çok kızgın.
Ev yayla. Yayla.
Rüzgar yere vuruyor Rüzgar.
Beşiktaş. La bir şey olmaz, gel ya.
O bir şey olmuyor lan, gel gel.
Kamerayı bana ver.
Rüzgar. Rüzgar. Rüzgar Rüzgar.
Kamerayı bana ver, ben tanıtayım.
Rüzgar. Rüzgar.
Evet arkadaşlar, bu
Rüzgar kızma zamanı. Rüzgar kızma zamanı Rüzgar.
Yayla. Beşiktaş. Tövbe estağfurullah.
<laughs> Yavruka.
Evet arkadaşlar, bunlar ikiz gibi, ikisi de yatıyor.
Ha bu aslan. Eyvah.
Burada da küçük buzağlarımız var.
Atlarını söyle.
Evet. Burada bu siyah baş, ak baş, beyaz baş.
Kara var. Siyah var. Ak var. Beyaz var. Bak var.
Ve burada da tavuklarımız yumurtladı. Bunlardan civciv çıkacak.
Bu.
Şuradaki inekler tanıtayım. Bakın orada boğamız var. Durun.
Videoyu kes Rüzgar, videoyu.
Görüyorsunuz mu? Tamam, kesiyorum. Arkadaşlar 2 dakikalığına videoyu keseceğiz. Bay bay. Videoyu kesiyoruz.
Biraz ben konuş.
Evet arkadaşlar, burada da yumurtalarımız var.
Evet arkadaşlar, burada da organik yumurtalarımız var.
Organik şeftalilerimiz var.
Hatta al şunu göster.
Organik eski.
Kameraya göster.
Organik samanlık. Organik odunluk. Organik eski.
Ar Rüzgar kamerayı tekrar.
Hadi.
Yusuf'u da çekle biraz.
La Yusuf, oğlum Yusuf.
Aman doğal, orman doğal hayat yaşıyor. Sen olmayacağım bir gibi şehir hayatı yaşamıyorum.
Şurada tavuk vardı, yumurtlamış mı?
Ama oradaki insan yatıyordu la. Alo.
Arkadaşlar burada tavuk vardı.
İnsan yatıyordu.
Yumurtlayan tavuk. Bir bakak. Durun açıyorum. Açtım. Hadi.
Ama yumurta.
Yok. Yok. Arkadaşlar şuraya yumurtlayacaktı. Gördüğünüz gibi yok.
O kadar geç kal. Bir kapı kapanıyor.
Şuralar falan yumurtluyorlar. Evet.
Şunu tut da.
O yukarıda mı çıkacağız?
Yukarı çıkacağım.
Biz baktık yok var da.
Lan orada var. Orada vardı da aslında biz aldık.
Aynen.
Oğlum oraya başına çıkarsın bak.
Burası da eski ev arkadaşlar. Burada bu ahıl bildiğiniz gibi.
Yani eski ev. Aslında biz yeni evdeyiz.
Lassı sanasını zaten gene eve taşındık.
Eski evini biz göstermiyor. Aslında göstermiyor.
Arkadaşlar aslında burası Şenyurt. Biz Polatlı'da şimdi değiliz. Şenyurt'a geldik.
Sen yurttayız arka.
Tokat Turhal Şenyurt kasabası.
Aga Şenyurt'tayız be.
Tokat Turhal Şenyurt kasabası. Adres veriyorum oğlum.
Arkadaşlar içinizde Tokat'ı tanıyan vardır büyük ihtimal.
Tokatlı olan varsa like atsın.
Evet.
Tokat like.
Abi senin de.
Ne yapayım Rüzgar? İneyim de şuradan, başka bir şey istemiyorum. Ya hak. Allah.
La atla hemen boş ver, bir şey olmaz gel. Telik düştüm. En fazla bir şey olmadı.
Hadi.
Lan dansa bak.
Ver.
Ne <laughs> çekiyor oğlum zannediyorduk.
<laughs> Dans edin. <laughs> Komikti dans.
Ne ama benim organik dansım. Bu da benim organik dansım işte.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Burada teker falan filan var. Bakın burada ergenliğe girmiş.
İstiyorsanız videoyu keselim.
İstiyorsanız aynen. Aynen.
Kapat videoyu Rüzgar, kesme.
Şuraya bakarak keseyim. Evet arkadaşlar burası bahçe. Şimdi de.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar
Durun.
Nasıl?
videonun sonuna geldik.
Gelin.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
Videonun sonuna geldik. Videoda
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı
Ne olur.
şeftali yiyerek bitiriyorum.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.